Sen yaptın bunları değil mi? Kazandın. Oğlumu bu işten kurtardığım an gidiyorum. İstanbul'a. Rahatlamışsındır Memed Ali Bey. Belediye başkanı. Bir daha beni hiç görmeyeceksin. İçin rahat olsun. Hatırlar mısın bilmiyorum. 10 yaşlarında ya vardık ya yoktuk. Bir gün sen evden bir çakı getirmiştin. Ben de oynarken elimi kesmiştim. Sen ne yapacağını bilemedin. Annemlere söylesen kızacaklar. Hastaneye götürsen herkes duyacak. Sonra o çakıyı alıp kendi elini de kestin. Benim acıma ortak olmak için. Şimdi senin içinde o çakının açtığı yaraya benzer bir yara var. Beni de kesiyorsun. Canın sağ olsun. Ben seni hep sevdim. Ben seni çok sevdim Memed Ali. Canın sağ olsun.